Değerli arkadaşlarım merhabalar. Tekrar karşınızdayım. Derslerimizi anlattık, bitirdik. Soru çözümlerimizi, tekrarlarımızı yaptık. Hap bilgileri sizinle paylaştım. Ve şimdi de son prova diyebileceğimiz şöyle sınavdan önce genel olarak ne çıkabilir, nasıl çıkabilir, genel olarak püf noktalarını konuların şöyle bir tekrar etmek için, daha doğrusu vurgu yapmak için şöyle karşınızdayım. Birkaç derslik bir seride dikkat etmeniz gereken noktaları şöyle bir tekrar vurgulamak istedim. Özellikle KPSS'den önce neye dikkat etmemiz lazım şöyle bir bakalım birlikte. Şimdi arkadaşlar derste daha önceden çalışan, dinleyen ve ben unuttum falan diyenler bazen oluyor. Mesaj yazıyorlar, ben unuttum diyor. Unuttuğunu nereden biliyorsun? Soru çözmedin. Soru çözeceğin ve soru sana söyleyecek unutup unutmadığını zaten. Bu işin şeyi bellidir ve basittir. Dersi dinleyeceksin. Ben 100 küsür videoda anlattım. Sonra bunları tekrar yapacaksın güzelce. Tekrar dersi de çektim. Soruya nasıl yaklaşman gerekir, nasıl çözmen gerekir ondan bahsettim. Ondan sonra da çıkmış soruları falan şöyle bakıp ondan sonra da sınava gireceksin. Normalde bu kadar basit. Şöyle genel püf noktalara falan bir bakalım. ÖSYM genellikle sınavlarda tarihte birkaç soruda özellikle çok belirleyici şeyler sorabiliyor. Yani ayrıntı diyebileceğimiz, kenarda köşede kalmış bilgiler veya yanıltıcı şeyler yapabiliyor. Onlara özellikle dikkat etmek lazım. Çünkü bu ders ders artık standart sapma diye bir şey var. Ve bu soru bazında değil, yanlış biliniyor. Ders bazında standart sapmalar var. Ve tarih biliyorsunuz KPSS'de de, hakimlikte de, kaymakamlıkta da önemli bir ders. Ve standart sapması da oldukça yüksek bir ders. Şimdi şöyle ben hafızamdan kalan genel olarak neler anlattım. Şöyle bir kısa kısa özet geçeyim size. Neye dikkat etmeniz gerektiğine bir bakalım. İslam öncesi Türk tarihiyle başladım anlatmaya size. Burada KPSS'de iki soru genelde gelir. Hakimlikte de iki soru gelir. Kaymakamlıkta falan buradan soru gelmiyor İslam öncesi. Buradan da ağırlıklı olarak kültür medeniyet soruları gelir. Mesela ne gibi şeyler olabilir? Şöyle baştan bir hafızamı yoklayayım. Devletin yapısını anlattık. Ondan sonra Türk kelimesinin anlamıyla başladık. Devletleri sonra sırayla anlattım. Ondan sonra bunların kültür medeniyetlerini anlattım size.
Devletlerde özellikle Uygurlara dikkat edilsin. Uygurlar biliyorsunuz öbür devletlere pek fazla benzemiyor. Yerleşik hayata geçmiş bir devlet Uygurlar ve yerleşik hayatla beraber inançları değişmiş, Maniheizm, sanat anlayışları değişmiş, yapıları değişmiş. Zaten böyle sorular da çok fazla sorulur. Uygurların devlet yapısında işte neler değişti ya da neyin etkisiyle değişti? İnanç, Maniheizmin etkisiyle yerleşik hayata geçince sanatlarında falan bir sürü şey değişti. Bunları ayrıntılı anlattım. Şimdi ona girmeyeceğim. Ve bunun dışında boylar anlattım sonra size teker teker. Kırgızları anlattım, Hazarları anlattım, Peçenekler, Kıpçaklar, Bulgarlar, Avarlar. Tek tek bunların hepsinden bahsettim. Burada özellikle Kıpçaklara dikkat edin demiştim ve sordular da. Altın Orda devletini Türkleştiren diye Kıpçaklar. Bunların bir de biliyorsunuz Rusların Igor destanına konu olmuşluğu da var bunların. Ondan sonra kültür medeniyetten bahsettim size. Kültür medeniyette de devlet yönetimiyle başladım. Hukuk, ordu, eğitim, sanat, takvim, tek tek hepsini anlattım. Orada özellikle bunlara dikkat edelim. Özellikle veraset anlayışı, işte ülke hanedanının ortak malı, kut anlayışı, Hakan'ın yetkiyi Tanrı'dan alması, efendim ülke hanedanının ortak malı olunca devletin çabuk yıkılma nedenleri arasında biliyorsunuz. Ondan sonra neden bu aileden birileri boylara bey olarak gönderiliyor kut anlayışından dolayı gibi. Hukuk konusunda Türklerde sözlü hukuk vardı. Yazılı hukuku Uygurlar getirdi. Bu daha çok hakimlikte sorulabilecek de bir şeydir. Ya, ilk yazılı hukuk Türklerde. Ordularını anlattım, Mete'ye dayandırdık. Ondan sonra sanat anlayışları, özellikle buna dikkat edelim. Sanatla ilgili. Yerleşik olmakla, göçebe olmakla sanatta da büyük bir değişim başlıyor. Çin'den alınan şeyler var ve Uygurlar. Tiyatro, bale, çini, minyatür, fresk. Bunların hepsi Uygurlarla başladı bizde. İslam öncesi hat ve tezhip yok yalnız, o konuda sizi uyarayım. Ondan sonra din konusunda bayağı bir terim vardı karşımıza çıkan. Değil mi? Din. İşte Türkler önce gök tanrıya inanıyorlardı. Ondan sonra dini ritüelleri vardı. Yuğ cenaze töreni, bal bal mezar taşları, ondan sonra gibi. Bunlardan hangileri ahiret inancını gösterir göstermez falan gibi şeyler sorulabilir dedim. Özellikle yuğ ahiret inancını göstermez, böyle bir soru sorulursa cevabı genelde o olur. Dikkat edin dedim. Ondan sonra İslam öncesiyle ilgili başka ne söyleyebilirim? Dediğim gibi Uygurlar ve birkaç tane arada kalmış boy. Bunlara dikkat edelim. Kıpçaklar gibi, Peçenekler gibi. Sonra Türk İslam devletlerini anlattım size. Türklerin önce nasıl Müslüman olduğunu söyledim. Talas Savaşı'yla sonradan ilk Müslüman Türk topluluğu Karluklardan bahsettim. Sonra sırasıyla Karahanlı, Gazneli, Selçuklu ve sonra Mısır'da kurulan Türk devletlerini anlattım. Tolunoğlu, Akşitler, Eyyubiler, Memlükler gibi. Size çok basit şey de sorulabilir. Mısır'da hangileri kurulmuştur, kurulmamıştır gibi verip 4 tane Mısır'da zaten ötekine götürür Harzemşahlar koyar, Selçuklu koyar. Bunlar Mısır'da değil.
Efendim, Türk İslam devletlerinde de özellikle Selçuklu Devleti'ne dikkat etmenizi istiyorum. Büyük Selçuklular, özellikle Alparslan, Melikşah, Nizam-ı Mülk, Ömer Hayyam, bu Haşhaşiler, Batiniler yani Hasan Sabbah, buralardan soru gelme ihtimali oldukça yüksektir Selçuklulardan. Gazneliler'de zaten Gazneli Mahmut, Karahanlı'nın kendisinin çok öne çıkan plan şeyleri vardı, değil mi? Karahanlı ilk Türk İslam Devleti, ondan sonra bir sürü ilke imza atmış bir devlet, ilk medresesi, ilk kervansarayı, ilk hastanesi, ilk postanesi, değil mi? Hep Karahanlı. Mısır'daki Türk devletlerinde de özellikle Eyyubiler ve Memlükler, Eyyubilerle ilgili Kudüs'le ilgili bir soru gelebilir diye düşünüyorum. Hıttin Savaşı'nda Selahaddin Eyyubi Haçlılardan geri almıştı Kudüs'ü, değil mi? Hıttin Savaşı, dikkat edelim. Memlükler de Moğolları durduran tek devletti Aybars zamanında. Harzemşahlar Mısır'da değil, Anadolu ile İran arasında bir tampon bölgeydi hatırlarsanız. 4 tane Moğol devletinden bahsetmiştim. Kubilay, Çağatay, İlhanlı efendim ve Altınorda. Bunların içinde Altınorda Türkleşti, Müslüman oldu, Rusları aşağı indirmedi dedim. Altınorda. Evet. Sonra Türk İslam'ın kültür medeniyetini anlattım size. Devlet işleri artık kurultayda değil, divanda görüşülüyor dedik. Hukukta örfi var ama şer'i de var dedik, İslam hukuku. Ekonomide çok fazla bir değişiklik yoktu. Öşür, haraç, cizye gibi vergiler girmişti hayatımıza. Sanat konusunda hat, tezhip İslam sonrası hayatımıza girdi. Resim, heykel İslam sonrası bir dönem yasak, Selçuklular hariç yasaklanmıştı. Bunlara da iyi dikkat edelim. Ondan sonra bilim adamları var Türk İslam devletlerinde. Bu bilim adamlarından da çok soru gelir. Genelde soruluyor dedim. Farabi defalarca soruldu. Özellikle Biruni'yi bekliyorum ben orada. Biruni efendim astronomi uzmanıydı. Dünyanın şeklini çizip paralel meridyen dairelerine ayırmıştı. Asarül Bakiye eseri vardı Biruni. İbn Sina defalarca soruldu. Farabi soruldu. Ömer Hayyam soruldu. Harezmi, Cebir'in babası. Ondan sonra İbn Rüşd, değil mi, akılcılığı savunurdu gibi sorular olabiliyor Türk İslam bilim adamlarından. Ondan sonra Anadolu'daki ilk Türk beyliklerini anlattım size. Bunlardan da soru gelebilir mi? Gelebilir. Türk İslam'dan size bir soru falan gelir genelde Türk İslam devletlerinden. Anadolu'daki ilk beylikler hangileriydi? Danişmentler, Saltuklar, Mengücekler, Artuklular, Sökmenliler, Ahlatşahlar gibi. Evet, hakimlikte öyle garip bir soru sordular. Sökmenlileri sormuşlardı. Anadolu'daki bu ilk beyliklerin eserleri dikkat çekiciydi. Danişmentlerin Yağbasan Medresesi, özellikle Divriği'de Mengüceklilerin Divriği Ulu Camii UNESCO listesine giren ilk eser Türkiye'de dedim. Artukluların Diyarbakır Ulu Camii, Diyarbakır Surları, evet bunlar önemliydi. Çaka'da, İzmir'de ilk Türk beyliğiydi. Ondan sonra Anadolu Selçuklu Devleti'nden bahsettim size.
Anadolu Selçuklu Devleti de Anadolu'daki ilk beyliklerle birlikte kurulmuş bir devletti. Süleyman Şah tarafından Kutalmışoğlu. Anadolu Selçuklularda da özellikle dikkat çekici adamlar vardı. Mesut zamanında Anadolu'ya Türkiye denmeye başlamıştı. İkinci Kılıç Arslan Anadolu'yu tam Türk yurdu yapmıştı Miryokefalon Savaşı'yla. Alaaddin Keykubat değil mi? Anadolu Selçuklu deyince aklımıza gelen en vurucu adamdır Alaaddin Keykubat. Aşağı Kıbrıs'a inmiş, yukarı Kırım'a çıkmış, Anadolu'daki kervansarayların sayısını artırmış, bir sürü çalışma yapmış. Alaaddin Keykubat bir de hata yapmıştı. Yassı Çemen Savaşı'nda Harzemşah Devleti'ni yenmişti. Bu da Moğollarla tampon bölgeyi hatırlayın aradan kalkmış ve Moğollar gelip İlhanlılar Köse Dağı Savaşı'nda Anadolu Selçuklu'yu dümdüz etmişlerdi. Değil mi? Hatırlıyoruz. Evet. Anadolu Selçuklu'da Mesut, II. Kılıç Arslan, Alaaddin Keykubat bunlar vurucu adamlardır. Gidip Anadolu Selçuklu denizciliğe ne zaman başladı bile diye sormamış. Anadolu Selçuklu denizin kenarına ne zaman ulaştı? Antalya'yı almasıyla Gıyasettin Keyhüsrev böyle abuk subuk bir iki soruda hakimlikte sorulmuştu. Gelelim Anadolu Selçukluların kültür medeniyetine. Büyük Selçukluların bir kopyası gibiydi. Çok benziyordu. Farklı olarak divanı, Niyabeti Saltanat Divanı gibi birkaç divan vardı farklı olarak. Bir de Anadolu Selçukluları zamanında yaşamış isimler vardı. İspanya'dan gelmiş Muhyiddin İbnül Arabi, Ekberilik tarikatının kurucusu dedim. O sorulabilir dedim, soruldu. Hoca Dehani'yi ben bekliyorum. Çok ara bir soru. Sorarlarsa da çok kimse yapamaz. Hoca Dehani Anadolu'da Selçuklu Şehnamesini yazmış. Anadolu'da divan edebiyatının kurucusu efendim kabul edilir. Evet, divan edebiyatının kurucusu Hoca Dehani. Yunus Emre'yi biliyorsun, Mevlana'yı biliyorsun, Hacı Bektaşi Veli, zaten bunlar bilinen adamlar. Anadolu Selçuklu'nun mimari eserlerinden birkaç senedir de soru sormuyorlar, sorabilirler. Genellikle de eser sordukları zaman da Anadolu'dan eserleri verip götürüp Edirne'den ta Osmanlı eseri koyabiliyorlar. Hangisi Selçuklu'nun değildir gibi. Beyliklerle karıştırırlarsa eğer o zaman zorlanırsınız. Anadolu'daki ilk Türk beyliklerinin eserleri var ya, Yağbasan'dı, Divriği'ydi. Anadolu Selçuklu eserleri çoğunlukla Konya'da, Kayseri'de toplanıyor. Sivas'ta var, Erzurum'da da var eserler. Ondan sonra Gevher Nesibe, Anadolu'nun ilk hastanesi, Selçuklu Melikesi Gevher Nesibe, o aklınıza kalsın. Huant Hatun Medresesi vardı Kayseri'de yine, Keykubat'ın eşidir, oradan aklınıza gelsin. Onun gibi. İkinci beylikler zayıf bir halkaydı. Bazen soru sorulur, bazen de sorulmazdı. Bunlarla ilgili soru sorulursa ya Osmanlı ile ilişkileri sorulabilir dedim. Ya da belli başlı bir özellikleri vardır. Misal Karamanoğlu Türkçeyi ilk Anadolu'da resmi dil ilan etmiş. Karamanoğlu. Bunu biliyorsun. Anadolu'nun en güçlü beyliği. Burada Uzun Hasan'a dikkat etmenizi istiyorum. Doğu, Güneydoğu, Irak'ta Basra'ya kadar uzanan Akkoyunlu Devleti hükümdarı Uzun Hasan. Kur'an-ı Kerim'i ilk Türkçe'ye çevirten adamdı Uzun Hasan. Dede Korkut hikayelerini yazılı hale getirtiren adamdı Uzun Hasan. Ve buna dikkat etmenizi istiyorum gençler.
Ya da bu ikinci beylikleri verip bunlardan hangisi denizcilik yaptı yapmadı gibi. Böyle bir soruda da cevap basit olur. Götürüp İç Anadolu'dan falan birini koyarlar. Ya Dulkadirli ya Germiyan gibi. Basit olur. Hangisi denizcilikle uğraşmadı gibi bir soruda. Evet. Bu ikinci beyliklerden birisi de Osmanlı'ydı. Osmanlı ile ilgili siyasi tarihinden size bir tane iki tane belki soru gelebilir. Çoğu zaman da gelmiyor. Osmanlı'dan gelecek 9 tane soru var KPSS'de. Bu 9 sorunun 5 tanesi falan kültür medeniyet, 4 tanesi de ıslahat ağırlıklı gelir. Belki 1-2 tane siyasi tarih olabiliyor. Siyasi tarih bu sene de sorarlar diye düşünüyorum belki bir tane. Evet. Osmanlı siyasi tarihini de ben size kısaca özetlemiş, bir sayfada 600 yıllık devleti yazmış ve paylaşmıştım. YouTube kanalımızın topluluklar kısmında ya da Telegram, Bekir Çelik Fetihname diye Telegram adresinde bunların hepsini kısaca özetledim. Evet, birkaç sayfada bütün Osmanlı siyasi tarihini, çünkü oraya boğulmayın, orada kalmayın diye. Evet, çok soru gelen bir yer değil. Ondan sonra mesela kuruluş dönemi en önemli adamlar Orhan Bey, 1. Murat gibi isimler. Ama Yıldırım Bayezid, Ankara Savaşı, işte Timur'a yenilmesi. Ondan sonra Fatih İstanbul'un fethini biliyorsunuz. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi meşhurdur. Kanuni döneminin geneli meşhurdur. Batı'da Avusturya ile ilk anlaşma, İstanbul Anlaşması, Doğu'da İran'la ilk anlaşma, efendim Ferhat Paşa diyorum, Amasya Anlaşması, İran'la Avusturya ile ilk anlaşmaları da Kanuni yaptı. Preveze Kanuni zamanında, Barbaros Kanuni zamanında yaşadı. Piri Reis Kanuni zamanında yaşadı. En uzun dönem. Ondan sonrası zaten duraklama. Doğuda batıda en geniş sınırlara ulaşıyor devlet. Gidecek çok da bir yer bulamayınca toprak kaybediyor, gerileme dönemine. Doğuda en geniş sınırlar Ferhat Paşa, batıda en geniş sınırlar Bucaş. Bir de bugün hala geçerli olan bir anlaşma var. 17. yüzyılda yapılmış İran'la Kasr-ı Şirin Anlaşması. Türkiye'nin bugünkü İran sınırı ta o zaman çizilmiş, hala da geçerli. Duraklama döneminde. Gerileme döneminde Pasarofça ile Küçük Kaynarca önemlidir. Pasarofça ile Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ediyoruz. Lale Devri başlıyor. Küçük Kaynarca 18. yüzyılın en ağır anlaşmasıydı. Kırım bağımsız oluyordu. Ruslara kapitülasyon veriliyordu. İlk defa Osmanlı savaş tazminatı ödüyordu Rusya'ya. Küçük Kaynarca önemli. Dağılma dönemi, yani 19. yüzyılda soru gelirse ben belki buradan gelebileceğini de düşünüyorum. Boğazlar sorunun ilk ortaya çıktığı anlaşma ve Osmanlı 19. yüzyıl biliyorsun azınlıklarla uğraşıyor. Ondan sonra dışarıda Ruslarla en çok uğraşıyor. İçeride ıslahat yapmaya sürekli çalışıyor ve olmuyor. Evet, iç isyanlar çok bu dönemde. İç isyan diye bir laf var ya, bir de sanki dış isyan nasıl olabilir? Zaten isyan içeride olur.
Azınlıklarda ilk isyan eden Sırplardı. İlk bağımsız olan Yunanlılardı. Boğazlar sorunun ortaya çıktığı anlaşma. Buna dikkat edin. Hünkar İskelesi Anlaşması'ydı. Ve İngilizlere kapitülasyon verdiğimiz Osmanlı'nın Avrupa'nın açık pazarı haline geldiği anlaşma Baltalimanı Anlaşması'ydı. Şöyle genel basit birkaç ipucu vereyim diye başladım. Yine tekrara başladım. Aslında neyse şöyle genel önemli noktaları bir vurgulayayım. Evet. Ondan sonra Osmanlı'nın 19. yüzyılın en ağır anlaşması Berlin. Parçalanma başlıyor. Ermeni meselesi bakın dikkat edin Berlin'de ortaya çıkıyor. Ondan sonra meşrutiyete son veriliyor. İstibdat dönemi başlıyor. İçeride dışarıda her şeyi değiştiren bir anlaşma 93 Harbi'nden sonra yapılan Berlin Anlaşması'ydı. Evet. Osmanlı'dan son ayrılan azınlık hangisiydi Balkanlarda? İlk ayrılan Yunan, son ayrılan Arnavutluk. Evet. Osmanlı'nın siyasi tarihi genel şeyle böyleydi. Kültür medeniyetinden bahsedeyim size Osmanlı'nın. Şimdi Osmanlı kültür medeniyeti biraz geniş bir konuydu. 4-5 tane de soru gelen bir konuydu. Dikkat edelim dedim. Devlet yönetimiyle başlamıştım yine anlatmaya size. Devlet işleri Divan-ı Hümayun'da görüşülür dedim. Ve şuna dikkat edin dedim. Divan kararlarının yazıldığı defterler var. Mühimme defterleri adı üstünde. Bunu nokta atışı bekliyorum. Osmanlı'nın veraset anlayışındaki değişiklikten soru gelebilir. İşte önce hanedanın ortak malıydı. 1. Murat'la babadan oğula geçsin dediler. Fatih kardeş katlini yasallaştırdı. Ondan sonra 3. Mehmet sancağa çıkmayı kaldırdı. Ahmet büyük ve akıllı olan gelsin dedi. Ondan sonra da iş raydan çıktı. Kafes sistemi getirildi. Veraset böyle. Yani 17. yüzyıldan itibaren nasılmış? Büyük olan geliyor. Ailenin en büyüğü. Babadan oğula değil. Ekber Erşat yani. Hukuk sisteminde örfi, şer'i ve zımmi vardı. Zımmiye dikkat edin. Örfi Türk, şer'i İslam hukuku, zımmi gayrimüslim hukuku. Yani azınlıklara uygulanan hukuk sistemine zımmi hukuk deniyordu Osmanlı'da. Orduyla ilgili merkezdeki devşirme Yeniçeriler, taşradaki Türkler, tımarlı sipahiler, bir de yardımcı kuvvetlerden bahsettim. Yeniçerinin kapı kuludan hangisi vardır yoktur diye de belki sorabilir size. İçine götürüp bir yardımcı kuvvet koyar. Mesela sakalar yardımcı kuvvet. Efendim veya turnalar, haber, postacılar yardımcı kuvvet. Yaya müsellem yardımcı kuvvet gibi. Kapı kuluların maaşlı askerlerdi, Yeniçerilerdi. Maaşlarına ulufe denirdi. Yeniçeri. Tımarlı Sipahi'nin yetiştirdiği Cebelü diye askerler var. Anadolu'da Türkler tarlada çalışır ve asker yetiştirirdi. Değil mi? Bu böyleydi. Bir de Osmanlı'da eyalet çeşitleri vardı. Onlara da dikkat edin. Soru gelebilirdim. Salyaneli yani Yıllıklı vergi veren, salyanesiz merkeze bağlı yakın eyaletler vergi vermeyen tımar uygulanıyor. Salyanelilerde iltizam uygulanıyor. Uzakta salyanesizde tımar uygulanıyor. Bir de ayrıcalıklı eyaletler vardı iç işlerinde serbest. Bunlara da imtiyazlı ayrıcalıklı eyaletler demiştik. Hicaz en ayrıcalıklıydı. Hacca hediye götüren kervanlar vardı. Sınavda bazen Müslümanlığınızda sorgularlar demiştim ya. Hacca hediye götüren kervanlara sürre alayları denirdi. Şey gibi mesela sorarlar dedim işte, net sordular. Hazreti Peygamber soyundan gelenlerin kayıtlarını tutan kişi. Evet. Osmanlı toplum yapısından da İslam öncesi toplum yapısından da yine soru gelebilir. İslam öncesi vardı ya, oğuş, aile, uruk, sülale, boy, millet, devlet. Osmanlı'daki toplum yapısını nasıl ayırmıştık? Basit. Yöneten, yönetilen. Yönetenlere seyfiye, ilmiye, kalemiye, yönetilen de şehirli, köylü dedik. Burada size isimler verip mesela kazasker, isminde asker yazıyor diye askeri sınıftan zannedip seyfiye demeyiniz efendim. Kazasker hukukçudur, sivildir, asker değildir. Ha. Seyfiye dediğimiz yönetici sınıf, asker sınıf, en güçlü sınıf. İlmiye sınıfı, ilim adamı, hukukçular var ve kalemiye de bürokrat yazı sınıfıdır. Defterdar, nişancı gibi. Osmanlı ile ilgili başka ne anlattık? Toprak sistemi. Toprakları ben hep nasıl ayırdım İslamiyet'ten sonra? Miri, devletin, mülk, vatandaşın kendi malı dedik. Miri arazide özellikle mukataya dikkat edin Osmanlı'da. Geliri direkt hazineye gidip 40-50 yılına işletme hakkı verilen topraklardır. Mukata arazileri. Vakıfı falan zaten biliyorsun hayır işlerine ayrılmıştır. Ondan sonra vergilerle ilgili de avarıza dikkat edin demiştim. Olağanüstü hallerde alınan vergilerdir. Vergi çok Osmanlı'da. Avarıza dikkat edin dedim. Ağnam küçükbaş hayvan vergisi, işte sınırdan alınan vergi, gümrükten alınan vergi, çarşı pazardan alınan vergi bilmem ne. Bir sürü. Osmanlı'nın bilim adamlarını saymıştım sonra size. Bu bilim adamlarında özellikle Ali Kuşçu'ya dikkat edin dedim. NASA 2013'te ayın bir bölümüne Ali Kuşçu'nun adını vermişti. Ali Kuşçu dikkat, Uluğ Bey'in öğrencisidir ve Osmanlı'nın Fatih döneminin transferidir. Ali Kuşçu. Takiyüddin Mehmet diye talihsiz bir adam vardı. Rasathane kurmuştu 17. yüzyılda. Kurduğu rasathane yıktılar, günahla uğraşıyor diye. Ondan sonra Akşemseddin soruldu, tekrar sorulabilir. Fatih'in lalası tıpçı. Katip Çelebi soruldu, tarihçi, coğrafyacı, devlet adamı, Keşf-i Zünun, Cihannüma soruldu. Yine sorulabilir. Başka Evliya Çelebi soruldu, seyahatnamesi var, yine sorulabilir. Belli olmaz. Bu sorulan şey tekrar da sorulabiliyor. Özellikle orada Ali Kuşçu'ya, Seydi Ali Reis'e dikkat edin demiştim. Osmanlı Donanma Komutanı Hindistan seferlerine gidip dönüşte idam edilmiş bir adam. Piri Reis de soruldu yine.
Sanatçılarda Matrakçı Nasuh, Osmanlı'nın en ünlü minyatürcülerinden, Kanuni döneminin meşhur minyatürcüsü. Öğrencisi Matrakçı Nasuh vardı. Bunlar meşhur minyatürcüler. Evet. Şeyh Hamdullah Hafız Osman deyince aklınıza ne geliyor? Bunlar meşhur hattatlar, yazarlar, çizerler. Ondan sonra minyatür, hat, tezhip sanatçılarına müzehip deniliyordu sanatta. Ondan sonra başka ne diyebiliriz orada? Sanat konusunda. Resim. Resim konusunda Bellini, Fatih resmini çizdirmişti Bellini'ye. Sonrasında çok resim yok dedim. 1800'lü yıllarda Şeker Ahmet Paşa ilk resim sergisini açmıştı. Osman Hamdi Bey de çok meşhur bir ressamdı. En meşhur, en çok, en son satılan, en pahalı resmi de Kur'an okuyan kız tablosu demiştim. Bu da soruldu. Bunları ayrıca güncel bilgi olarak şey yaparak da verdim ben. Efendim, onun dışında <clears throat> resim, müzik konusunda Itri'ye dikkat ediniz dedim. 100 liranın üstünde resmi var. Buhurizade Mustafa Efendi. Itri. Müzik. Tiyatro azınlıklar uğraşıyordu. Güllü Agop ilk tiyatroyu Osmanlı'da kuran adamdır demiştim. Ve Osmanlı'da en son mimariye baktık. Mimari. Mimaride ayırmıştım erken dönem kuruluş, klasik dönem yükselme, duraklama, geç dönem gerileme, dağılma diye ayırdım eserleri. Kuruluş erken dönemde şehirlere dikkat edin dedim. İznik, Bursa, Edirne. Tek tek eser değil de şehirlere. Yükselme döneminde Sinan'ın eserlerine dikkat edin dedim. Klasik dönemde Şehzade Çıraklık, Süleymaniye Kalfalık, Selimiye Ustalık eserim diyordu. Sultanahmet Osmanlı'nın tek altı minareli camisiydi. Evet. Ve geç dönemde de özellikle Nuru Osmaniye'ye dikkat edin dedim. Nuru Osmaniye Camii Osmanlı'nın batı tarzında yaptığı ilk camidir. Nuru Osmaniye Camisi barok tarzı yapılmış batı tarzında ilk camidir. Evet, mimari. Osmanlı'ya kadar böylece geldi. Bundan sonrası Osmanlı kültür medeniyeti bitirdikten sonra siyasi tarihten de bahsettim. Islahatlardan azıcık bahsedeceğim size. Sonra da inkılap tarihinden bahsedeyim. Orada ne var ne yok diye. Islahat kavramı 17. yüzyılda giriyor hayatımıza, doğru mu? 17. yüzyılda ilk ıslahatları Ahmet'le başlatmıştım. Ekber Erşat sistemini getirmiş, kafes sistemini getirmiş, sonuçlar da kötü olmuştu. Genç Osman Yeniçerileri kaldırmaya çalışmış, öldürülmüştü. 4. Murat, dikkat et, Osmanlı ile ilgili ilk rapor hazırlatan padişah. Değil mi? Koçu Bey'e, danışmanına falan rapor hazırlatmış ama çok da uygulama olmamıştı. Köprüler bu dönemde devleti tekrar bir toparlamışlardı. Köprülü Mehmet Paşa ve ailesi. 17. yüzyılda Batı etkisi yok. Islahatlar basit, yüzeysel, günübirlik ve sorunların çok da önüne geçilmemiş kişilere bağlı kaldı dedim. 18. yüzyıl ıslahatlarından soru gelir. Baştaki Lale Devri ve sondaki 3. Selim özellikle.
Lale devrinde batılılaşma başlamıştı. Batıya ilk elçilik açılmıştı. Geçici Paris gönderilmişti. Efendim 28 Mehmet Çelebi. Ondan sonra ilk defa itfaiye kurulmuştu tulumbacılar diye bu dönemde. Batı'dan ilk defa mimari gelmişti. Rokoko, barok tarzı mimariler, gotik tarzı. İlk defa Lale devrinde ıslahat, batı tarzı ıslahat yapılmış ama askeri ıslahat yok dedim. Ve Patrona Halil isyanıyla sona erdi bu dönem. 1. Mahmut arada dikkat et. Batı'dan ilk defa uzman getiren adam. Askeri ıslahat yapmak için Comte de Bonneval diye bir adamı getirmiş. Adı da Humbaracı Ahmet Paşa olmuştu. Hatırlıyor musunuz? Humbaracı Ahmet Paşa olmuştu adı. Ve bu adam Humbaracı Ocağı'nı kurmuştu. İlk teknik ocak batı tarzı. Hendesehane batı tarzı ilk teknik okul açılmış. Askeri ıslahat başlıyor batı tarzı. Ve Nur Osmaniye Camii de bu dönem. Batı tarzı ilk mimari eser 3. Ahmet Çeşmesi. Cami Nur Osmaniye Camii. Ve gerilemenin sonunda dikkat edeceğin adam 3. Selim'dir. Banko sürekli sorulur 3. Selim. Nizam-ı Cedid demişti ıslahatların hepsine birden. Değil mi? 3. Selim yaptığı ıslahatlara. Islahatları yaparken Batı tarzı ilk ordu kurmuş. Nizam-ı Cedid ordusu. Elçilikleri sürekli hale getirmiş. Daimi Yusuf Agah Efendi Londra'ya gönderilmişti. Fransızca ilk resmi yabancı dil yapmıştı 3. Selim. Lahiyalar hazırlatmıştı. Meşveret Meclisi diye ekip kurmuştu. Islahatları düzenlesinler diye. Ondan sonra 3. Selim köklü, yenilikçi, radikal bir değişime gitmeye çalışmıştı Osmanlı'da. Hendesehanenin deniz olanı kurulmuştu. Bahri Hümayun 3. Mustafa, Berri Hümayun'u kurmuştu. Kara Mühendishanesi'ni geliştirdi ve 3. Selim de bir Yeniçeri isyanıyla öldürüldü. Kabakçı Mustafa isyanıyla değil mi? Öldürülmüştü. Evet. Gerileme ıslahatlarının duraklamaya bakarak farkı nedir? Batı etkisi var. Islahatlar yapılırken yine kişilere bağlı kalmış. Evet, ama alan genişletilmiş. Yönetimle hukuk hariç her alanda ıslahat yapılmış. Ama yine kaybedilen savaşlar Yeniçeri ulema engeline takılmış ve ıslahatlar başarılı olmamış. Evet, 18. yüzyılda böyle. Şimdi yoğun gidiyorum. Dedim ya birkaç cümle söyleyip püf nokta dikkat edeceğiniz yerleri şey yapacaktım ama biraz fazla dikkat edeceğiniz nokta söyledim. Olsun. Sonuçta 2-3 derslik bir şeyde. Bir ara vereyim, ondan sonra dağılma ıslahatlarından azıcık bahsedeyim size. Sonra inkılap tarihinden bahsedeyim biraz. İnkılap tarihi biliyorsunuz 8 tane soru geliyor KPSS'de. Hakimlikte 6 soru, kaymakamlıkta 4 soru geliyor. İnkılap tarihinden. Evet.
<clears throat> Bir ara vereyim. 19. yüzyıl ıslahatlarından ve sonra inkılap tarihine geçip oradan bahsedeyim. Biraz sonra az da çağdaştan bahsedeceğim. Sonra son toparlayacağım. Dikkat etmemiz gereken önemli noktaları şöyle bir daha vurgulayacağım. Şu da ya sorulursa sorulmazsa önemli noktalar var. Dediğim gibi size kıyamadığımdan hatırlatmak istiyorum. Özellikle lütfen izleyiniz bunları ve inşallah da vurguladığımız yerlerden de sorular gelir tabii ki. Birazdan görüşmek üzere.